Bugün de çift dinamiğinde gerçek iletişimi anlatmak istiyorum çok kısa. Ne demek istiyorum gerçek iletişim derken? Eğer bir tartışma esnasında tartışmayı geçiştirmek için, yatıştırmak için her iki taraf da konuyu niye bu noktaya gelindiğini anlamadan, e, öylesine e, üstünü kapatırsa o konular birikmeye devam eder. O yüzden birbirimizi mutlaka duyabilmemiz lazım ve birbirimizle konuşurken korkmamamız lazım. Tepkilerimizi e, olabildiğince törpüleyip ne diyor karşımdaki, bana ne anlatmak istiyor diye kulak vermemiz lazım. Çok e, saçma bir şey bile söylüyorsa bunun altında yatan esas neden o, o çift dinamiğinin olmazsa olmaz, ne bileyim aidiyet, vefa, e, işte e, değerli hissettirmek, iktidarı e, yitirmemek ve birbirinden korkmamak, takım olabilmek gibi ana noktalarda mı acaba bir e, takılma var? Bugünkü bu tartışmaya nasıl geldik? Altındaki sebep ne? Mutlaka kafa yormamız lazım. Hep e, amacımız öfkeleri anında çözmek, öfke biriktirmeye neden olmamak ve gerçeklik üzerine kurulu bir e, birbirinden çekinmeyen, rahatça konuşulabilen iletişim ortamı sağlamak olmalı.